Merhaba arkadaşlar, bugün Amongus oynuyoruz. Az önce imposter oldum. Keşke o zaman videoyu açsaydım. Şimdi tekrar imposter oldum. İki saattir çok mutluyum. Abi görev yapıyorum. Şöyle yapalım. Valla bunu... Da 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 da. Aa, ne oldu ya? Kim kesti bunu? Arkadaşlar bir ölmüş, ne yapacağız ya? Film Only kesinlikle öldürmedi. Bu arada adımı ben koymadım. Direkt basarken koydum. İsim önemli değil. Ne konuşuyorsunuz? Kimmiş murder? Slinky West bence murder. Ya da arkadaşlar bakın. Gorafa Mary Glaze'e oy verelim. O 10 level, o pro olabilir. Korafat bebeğe benziyor, onu keseriz. Sana oy. Oğlum inşallah kimse bize oy vermemiştir. Film Moonlit yakınlarda görülmedi bile. Slinky West vermiş olabilir. O yakınlardaydı bizim. Ve odanın yakındaydık o zaman da. O zaman Slinky West ölüyor. Bu el. Çok iyi. İkidir imposterım. Yani mükemmel bir şey. Hadi oy versinler, devam edeceğim. Arkadaşlar oyum yok tabii ki de, ben masumum. Kore Fatih bye bye. Kore Fatih imposter ya. Bu yalan söylüyorlar. Kore Fatih imposter'dı arkadaşlar. Biz artık uçakta işlerimizi halledebiliriz. Kore Fatih de gitti. O kişi nerede ya aradığımız? Askere benzer tipi olan. Abi şuralarda olabilir. Abi niye iki kişi var burada? Bu ikisi oyundan mı çıktı? Ya ne oldu? Kimse ölmedi ki. Kesmedim kimseyi. Ona oy vereceğim arkadaşlar. Herkes ona oy verecek. Wo falan yazacaklar kesin. O. Hazırım. Daha kesemedim istediğim işleri ya. Üzüldüm ha. Ana seninki Vespa oyundan çıkmış herhalde. Ayıyı öldürek. Oyu da 7 level olana Soğut Hop Peach. Peach değil ama Peach. Bunu söyleyeyim. Ay yanlış şey verdim. Ayıya verecektim. Soto Peach. Adı bu. Haydi birazdan bir de. Oylar kime? Hop. Ama bir kişi mi verdi? Bak o maviş gitmediyse ben artık neyim? Kimse gitmedi.
Ama seni bilsin, ben o maviyi gebertmez miyim? Bak benim peşimden gelme. Allah Allah. Murder'san beni kesersen birazdan ki şeyimiz dolacak. Aha doldu. Nerede o mavi? Victory tabii ki arkadaşlar. Ne bekliyordunuz? Ben Victory olurum. Hoppa. Abi ben niye maviş oldum ya? Kırmızıyım ben. Ne? Kopyam geldi. Benim kırmızı rengimi alamazsın. Biraz dolalım, ben öyle başlatıyorum. Bir iş daha gelsin başlatacağız. Geldi ve start. Kendimi de turuncu yaptım. More imposter mı? Imposter kim olacak demek falan mı acaba? Çünkü daha tura başladık abi. Crewmate net. İlk kez arda arda imposter olduktan sonra. Ben gıcıklık yaparım ha ama ben bunlara. Hocam imposter bir oldu. Evet. Gidiyoruz, arıyoruz. Imposter'ı öğreniyoruz, sonra butonu basıyoruz. Gebermeden yapmaya çalışıyoruz bunları da. Vıcık. Neymiş? Ay. Ya abi kimse ölmedi. Evet gerçekten ölmemiş. Bunu oy vererek. Hem de rengimi çaldı. Arkadaşlar Kore Fatih şey yazdı. Şu 10 level saçı olanmış. Bir de Sunni Clover admin demiş. Kore Fatih'e de oy verelim. Dieter ver oyunu. Ha? Hayır keşke Kore Fatih'e değil de saçı olma verseydim daha iyiydi. Kimse gitmedi ya, üzüldüm. Ha benim impostor var. Yok. Ah, üzüldüm. Sunny Glow, Sunny Glow, Sunny, Sunny, Sunny Glow. Siz koşun koşun hadi, yapamadan ben buna basarım inşallah, amin. Gitmesin oradaki oklar, ben hemen basacağım. Hadi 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 4, 3, 2, 1. Hayır. Bence biri ölmüştür ya, basak. Hocam kimse ölmedi ya, herkes ölmüş olsun. Hayır, bana oy verecekler. Neyse ne yapacağım. Arkadaşlar şuna oy verek.
Aa, oy verme başlamış. Dur hemen şuna verelim. Bu gitsin artık. Kore Fatih ver şu Jungle Sova. Hadi. Ya bu Kore Fatih'de kim ne diyor? Bana da kim vermiş ya? Grili bir tane bana vermiş. Bence biz kaybedeceğiz. Her el kurtulduk. O katil oraya. Evet. Oh. Abi herkes buraya niye? Dur. Ben bunun olduğunu biliyordum ki. Yani şimdi gidecek ama zaten. Değil, herkesin gözünün önünde beni öldürdü Jean Saglow. Evet. Beni kesti. Evet doğru. Her şey doğru. Beni ne cüretle keser. Evet hadi hadi oy verin şu gebersin. Ay elensin. Kendimi imposter sanıyorum abi. Haydi oylar verilsin. Jean Sallak Guluk Guluk. Onun daha bir şansı kalmadı o herhalde. Net herkes oy verdi, o vermedi. Çünkü şu an ağlıyor. İmpostor olarak son anlarını yaşamak istiyor. Abi hala Kore Fatih'de oy veriyorlar ya. Abi neden Kore Fatih'de veriyoruz? O değil. Harbi değil. Galakside hayalet. Yanacağım var evde. Alev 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 alev. Ne oldu? Basacaksın değil mi? Ne oldu? Basacaksın değil mi? Galakside bir hayalet. Uç uç. Uç uç uç. <coughs> Evet bastı şimdi, o öğrenmek için bastı. Kendi kesti tuşa basıyor. Cesarete bak. Evet kazandı bu. Gittiler Kore Fatih'de oy verdiler boş yere. Rengimizi geri alacağız arkadaşlar. Kırmızı mı almayı bir daha. Beni uyuz ettiniz. Aa bir kişi var. Hadi gidin gidin gidin. Bekliyorum. Kore Fatih gene yani aslan parçası. Ben sana oy vermiyordum ben söyleyeyim. Kore Fatih. Ha 3 olduk. Bu da geldi. Ha, ne oldu? Kırmızı rengimi alamadın mı? Bak geri kırmızı mı olmuşum? Ağlıyor mu? 7 7. Start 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 start. Family starts. Family start.
Evet, giriyoruz şimdi. Crewmate. Bıktırdın crewmate. Evet. İlk yapacağımız iş tabii ki de. Ama hızlı koşmamız yalan söyleyeyim kötü oldu ya. Bunu ben ayarlamadım bu arada. Bunu başka biri ayarladı. Sonra oyundan çıktığımda bana kaldı. Herkes çıktı çünkü bir anda. Ay. Bam. Görev yapak biz de. Ay öyle. Beni kesecek, beni kesecek, beni kesecek. Ben de bunu yapayım. Eh. Haydi la. Kim öldü? Maviş biri ölmüş. Kurefatı da oy. PP'yi sevmedim. Ona oy verebilirim de Kurefatı da vereceğim ya. Kurefatı delendi arkadaşlar. Uyara bakın. Ne imposter'dı bu kadar şey vermez. Not mu? Kim bizi kandırdı bu kadar? Kim? Evet, bunu da yaptık. Aa, peşimden gelme. Kurefatı'nın verdiğini oy vereceğim ya. Gariban Kurefat'ı da eleği verdik direkt. Bu ne? Alayım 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 alayım. Arıyorum. Tarıyorum her yere. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 320 abone olacağız. Hedef 500. Ama abone olmuyoruz. Hayır. Onu fake attım. Onu fake attım. O kesin murder. O mor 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 murder mor mor murder. Mor murder mor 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 mor. Koşamıyorum. Ah. Mor murder tabii ki. Junk Slow da olabilir bak. O çok uyuz. Mora oy vereceğim ya. Bak beni gördü çıktı. Herhalde onu görmedi. Sonra beni gördü yalnızdım. Geri girdi. Öldürmek istedi. Yani. Ben bunu düşünüyorum. Mor olan oy vereceğim. Neyse bir şey yazmak İngilizcem mi değil anlamam ben. Evet. Kim olduğunu bilmiyorum. Bu. Buna vereyim. Ne? Bana kim verdi ya? Abi crewmate'im ben. Kılık değiştirme var ya, kesin biri onu yaptı. Eh, ne bekliyordunuz? Mora oy verin demiştim. Bakın mormuş. Imposter yazıyor altta. Hileci mor. Bak adamı kesecek. Kaybettik.
Benim bana oy vermeyin boş. Benim mavi yaptığı tekrar rengime döndüm. 7 7 bam. Bu el impostor olacağız bence. Ben hislerim bana bunu dedi yani. Ben inandım. Ne oldu? Impostor olduk. Kesinlikle. Hadi. Açık açık. Us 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 us. Us tuşuna basarak gidiyorum. Görev olduğumu direkt yaparız arkadaşlar. Uş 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 uş. Geminin iki tane motoru var. Geminin iki tane motoru var. Neden ama neden?
Tamam.
Bam. Ama niye olmuyor ki? Nasıl olacak? Hı, tamam bunda. Ay, en başımı. Biri geldi bizi inşallah kesmez. Zaten ha, kesecek. O kesmedi gitti. Havalandırmanın oraya gitti ya. Yani murder sandım bunu. Oo. Ay kovalamayın. Kovalama. Gelirse basarım. Tamam. Gelmiyor. Gelmezse ölmemek için basarım. Peşimde, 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 peşimde. Gel, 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 basayım, gel, basayım, gel, basayım, gel, basayım, gel, basayım, gel. Tamam. Kaçtık. Görev yapmaya devam o zaman. Yapabildiğim kadar arkadaşlar. Mor biri öldü. Mor da öldü. Beyaz da ölmüş. Tabii ki de bu ölünün yakındaydı. Giant Slow. Pembiş oran evet. Aha aha geliyor geliyor, oy verdim oy verdim. Abi hepimiz verin. Beklemeyin. Ya arkadaşlar elemedik, Mudo'ya da iki oy. Mudo'ya da iki oy. Ya ne varmış şu monditinizde. Ben de ay ebe diyorum ya. Murder değilim. Ben murder değilim. Beni kovalama kovalama kovalama. Tek istediğim şey görev yapmak. Harbi görev yapmak istiyorum.
Takılıp duruyorum duvarlara. Çok hızlıyız arkadaşlar. Abone olun. Abone ol, abone. Abone ol, abone ol. Derken korkuyorum. Abone ol. Aha. Görev buldum. Tak tak tak. En zor görev ya. <gasps> O bir peşimde bence. Basacağım ben. Vermeden basmıştım. Net Mudo yani. Yanlışlıkla Jiang Slow'a verdim ve o murder değil. Şimdi Mudo bir kişi öldürdüm kazanacak. Murder değil. Çünkü net Mudo olabilir. <gasps> İyi ki ona vermişim yanlışlıkla. Yoksa var ya Mudo eğleniyordu. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.